Hakan
İzle kanka videoyu, dur ben.
Merhaba beyler. Ben Eco Games'ten İlker Çakır. Hoş geldiniz Survivor Games. Survivor Games dedim ya. Survivor serimize devam ediyoruz. Evet, kaldığımız yerden. Gördüğünüz gibi böyle şeyler yapmıştık. Kılıcımız falan vardı. otuz sekiz tane meşe tahtamız vardı. Evet, işte böyle devam ediyoruz. Dışarı çıkak yemek alak. Acıktım çünkü. Acıkarım çünkü daha doğrusu.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, yanımda Furkan'la Efe var Bomba Gaming'ten. Onlar da yanımda.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ama onlar şu an burada değil. Onlar da video çekiyor. Lan bizim az önce çektiğimiz videoyu mu izliyorsunuz? Ha?
Manyak mısın ya? Manyak mısın oğlum, ne alaka?
Çok alak.
Ben intro yapıyorum.
Ha. Evet, şu an böyle var. Şunlardan toplayalım öyle. Lan ev nerede? Evi kaybettim. Spawn point yapsaydık lan bari. Burada mı? La ev. La harbi kaybettik. Evi kaybettim arkadaşlar.
İşte İlker de böyle bir mal.
Abi yapabileceğim bir şey mi var?
İlker'in videoyu ben izlemiştim ya. Bir böyle yerin altına bir ev yapmıştı böyle.
Heh, buldum. Oh şükür. Abone olun arkadaşlar. Abone olunca ben seviniyorum. Evet arkadaşlar.
Texture pack'i de yazarsın arkadaşlar ya.
He, tabi yazarım oğlum. Arkadaşlar biraz kasabilir çünkü bir tane de video yükleniyor şu an.
Adam video üstüne video yüklüyor ya.
Ne yapayım oğlum? Canım sıkılıyor. Bayram tatilindeyiz arkadaşlar. O yüzden.
Demeseydin zaten okul vardı yani bir. Eco Games.
He.
Abi o resim nedir ya?
Hangi resim?
Kanalının resmi. Lütfen değiştiriniz ya.
Abi değiştirim. He. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi domuz keselim diyeceğim de domuz yok. Domuz eti yemek haramdır ama yiyoruz. Oyun bu. Abi etrafta hayvan yok. Evi yine kaybetmeyeyim de ben.
Ya neyse ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bekle eve gideyim de öyle bitireyim videoyu. Bekle bekle. Steam mi lan benim karakterim yok değilmiş. Evet arkadaşlar. Videoyu ben böyle bitiriyorum burada. Devamı gelecek arkadaşlar. Survivor serimizin ikinci bölümü bu kadardı. Görüşürüz.
See ya lan.
Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.